Ben size söyleyeyim, Samet'in interkomu kapalı ya da sesi gelmiyor.
Ben abi duyuyorum.
Oğlum duyuyorsun, niye cevap vermiyorsun?
Abi sende bir tane var mı Metin? Konuşma konuşma. Var abi de. Evde unuttum. Neyse ben sendekini alayım da birbirine buluştum onu böyle. Ben şu an çekingen davranıyorum. Yeni gelin gibi. Ses çıkarmıyorum. Zırh sefer.
Yeni, yeni gelin mi? Bunu Fatih'in yanında söyleme bak.
Sever geçer vallahi.
<laughs> Murat abi senin çanta hala sallanıyor. <laughs>
Dönmüyoruz, devam ediyoruz değil mi?
Korkteli'nden döneceğiz. Şöyle yap bir dakika. Heh. Bir dakika abi.
Hı.
Şimdi ne yapacaksın?
Şu an Korkuteli'ne kadar düz gidiyoruz. Burası neresi?
Sövüce. Ya yukarı çıkacağız ya. Babasından ayrı kalmış. Yüz halinden de belli babasından ayrı kaldığı. Evet. O yetim çocuk bu. Babası gelmedi bugün.
Baba. Baba neredesin?
Adama gelme diyordu, şimdi geldi. Kolay gelsin. Hocam bunlar ne meyvesi? Elma mı var? Eyvallah. Kolay, kolay gelsin. Kiraz mı demiştin?
He?
Sen kiraz mı demiştin?
Kiraz abi.
Bizim nedir adam?
Döne, dönemediler mi şey? Murat abi?
İler, ileriden dönerler ya.
Abi dönerler diye bir şey mi var? Gözünü seveyim dönüyorlarsa arayalım da. İleride buluşalım bir yerde. Dur ben bir arayayım.
Tamam.
Karakolda ayna var.
Ha? Büyüyünce sürersin.
Ben bebek gibi geziyorum yanında.
Sana cami diyor senin kadardı.
Ya ben bunun yanında bebek gibi arada en iyisi.
Bırakın çekelim.
Hayır lan en iyi ben.
Bırakın çekelim. Abi Sefa nerede?
Ya en iyisi bu.
Burada.
Gel gel. Gençler fotoğraf çekin bakayım gel.
Uy.
Kim çekecek?
Korkuteli Yelten'deyiz.
Baraj mı var?
Eski Javacılardan herhalde.
Olabilir. Abi çok böyle köy gibi yerlerden çok değişik sürücüler çıkıyor ya. Çok macera sever. O bizim Mahmut abi de aynı mesela. Adam İskenderun'da Demirciler diye bir yerde yani. Adam Orta Asya'yı kaç kez gezmiş.
Taş var.
Burası yapay herhalde ya, su değil mi? Sesim geliyor mu? Allah Allah.
Bence yukarıdan gidiyorduk değil mi?
Yukarıdan yukarıdan.
Yok mu?
<laughs>
Şaka yaptım.
<laughs> Yok mu lan buradan çıkış?
Dur ben sizi şöyle çekeyim.
Aa,
<laughs> Adamlara bak. Vallahi otobüs gibi herkes geri geri geliyor.
Şuradan direkt geleyim mi Metin abi? Şuradan direkt geleyim mi?
Tamam lan kızlar.
Lan şuradan gel. Sen daha zor, yerinden zor dönüyor mu da oraya çıkacak bak.
Yok ki.
Birazdan düzgün yola bağlanacağız ama merak etmeyin.
Kılavuzum karga çıkmış
Olur ya.
Bak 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 bak.
neyleyim?
Dönerken düşen olursa bana küfür etmesin bak söylüyorum.
<laughs>
Acınacak durumlara geldiyse kılavuzum karga çıkmış neyleyim?
Sevdiğim yollara geldik ya. Hay yavrum benim. Tam şarkı da yerine geldi.
Şarkıyı söyleyeyim kalmaysa ben de neyleyim?
<laughs> Oğlum bu yol bitiyor ha Sefa.
Evet, sol mu sağ mı?
Bitmez ya.
Solsa sıçtık mı?
Bunun yolu offroad'a gidiyor bak. Hacı buraya ağır offroad'a indi.
Yok offroad değil ya, dur ya. Yanlış yoldan gitmeyelim. Bir baksana.
Ben girdim abi. Dayanamadım
Bekle abi, burası offroad ha.
Abi bu.
Zidane sen bekle.
Anasını.
Ben yukarı bakayım mı?
Kalkacak bir zannet.
Dur.
Sefa.
Kimse yok abi. Çık.
Metin berbat mı?
Bağlanıyor mu?
Sanmıyorum ki. Bunlar kaldı orada.
Sefa ne dedi?
Sefa arkada kaldı.
Ben bayağı çıktım abi ya. Bir şey yok.
O zaman dönerim abi.
Sefa.
Şeyde var, haberi durmadım yolda sağ mı sol mu yolda böyle.
Sefa.
Ne oldu?
Vallahi ben bayağı çıktım, aynı yol devam ediyor. Asfalttan görmedim.
Dön dön.
Yol gidilebilirtesi var ama offroad yani.
Buradan değil. Buradan değil, buradan değil. Dön. Ya da siz oradan çıkın. Sen navigasyon at, siz oradan.
Geldi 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 geldi.
Özü.
Bura değil yani. Çünkü ben Söbüce'ye çıktım. Yol normal bildiğin şey yol. Asfalt yol. Bir de güzel asfalt. Ama bu yol iyiymiş. Bir de buradan gelelim.
Yol yukarısı güzel ya. Ben oynaya zıplaya gittim geldim asfalt lastiğiyle.
Şimdi aşağı ineceğiz, soracağız. Şurada bir tane dayı araba yıkıyor.
Yol, yol güzel de bu motorlarla değil.
Evet.
Egzozdan ikide sorun var.
Alman versus Japon. Hadi bakalım. Çek.
Hacı abi K T M olmadığı için şu an fazla şey yapamıyorum ama
Ya illa Avrupalı mı olması lazım?
burası K T M olsaydı
<laughs>
yani bu, bu kalkana kadar ben öbür ışıklara vardım herhalde. Bayağı kapattı, yakaladım, sonra yakalayamadım.
Değil mi?
Kapatacak. Hazır ol. Hazır. Gidiyor, bekliyor.
Aynen. Şey ya, o konularda. Teori bayağı iyi. Motorda da öyle. Yok şunda şu varmış, şöyleymiş, şunda K T'ymiş de şöyle şöyle hep anlatıyor. Yani hep şey atıyorum belki var ya on iki doksanla alakalı bütün videolar izlemiştir YouTube'da.
Motoru aldığı gece izlemiştim. Neden öyle bak?
<laughs>
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi sabah beşte
Bu geçecek şimdi ortalığı. Ha aynada beni gördü bak şimdi bizde. Ya abi K T M olsa bu geliyor.
Üçüncü vites. Vallahi basmadı. Ben basarsam ne beklemiştim.
Devam, devam.
Nasıl becerdin İzzet abi onu getirmeyi?
Bir cevap ver.
Oradan sağ ileride sol yapacağız.
Şu an bir cevap veriyorum.
Biz neredeyiz şimdi? Kır alanla mıyız?
Evet.
Kır alan.
Cibril demiş. Cibril bölge trafik.
Eyvallah.
Evet. Önüne çıkan olur.
Ama benim kaçı var ha.
Bunlar kamyonlar var, fazla yakınlaşma.
Lan yavrum bir de yapar şimdi bunu.
Veysel abi bizim segment geldi.
Aynen.
Ay yavrum ben şey Kaldır bunu, kaldır çocuk, kaldır.
Bir kilometre sonra sola döneceğiz.
Kaç kilometre kaldı?
Hadi kaldır.
Bir saatlik yolumuz var ya. Tempoyu bozmayalım.
Dikkat edin ha.
Gel lan gel.
İran'dakiler olsaydı şimdi tekere gelecekler.
Çok da.
Sonunda geçtim. Arkadaşlar anlattı. Yedi lira motoru anlattı.
Yapıştır. Bas. Bas. Çevir. Koçum benim be.
Ya şöyle döneceğiz, döneceğiz.
Aferin lan aferin. Buradan mı?
Evet, evet, evet.
Ben bir şey kaçırmıyorum oğlum. Sadece biri bulamadım.
Tamam.
Heyecanlandım.
Ay gidelim azıcık
İyi Allah'tan araba geldi.
Abi bunlarda aynı potansiyel var ha.
Ha?
Aynı İranlar gibi bunlar. Benim Moğolistan'a gitmeden şu navigasyon aranan numaralar falan sefa tutturmamız lazım bunlar.
Şimdi kartı alacağız ama Maps.me'den kullanacağım.
Neye kullanacağım?
Kartı alalım da diyorum haritalardan değil Maps.me'den kullan.
Adam öyle yapacağım ya. Ben Google haritalar bir şey ana yollarda Google haritalar gösterecek mi? Mesela Kırgızistan'da öyle bir yorum yok. Özbekistan'da var. Moğolistan'da ve şeyde Kırgızistan'da Maps.me'yi kullanacağım. Bir de buradayken test etmem lazım. Kullanmam lazım. Adam bize verdiği haritaları yükleyip çalıştırmam lazım.
Neyse çıkar bir bin kilometre yaparız test ederiz.
Osman abi kampa gideriz olmadı Mayıs'ın sonunda. Orada bir yüklerim haritaları, bir çalıştırırım.
Karşıya biri geçti.
Valla ben olsam ben de böyle çeviririm yani.
Zincir sistemle geçin, zincir. Geçin zincire.
Çeviriyor. Ama lan bizi niye çeviriyor?
Zincire geçin.
Ha geç diyormuş.
İyi bir selam ver abi.
Yapıştır. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ee,
Yerler. Patron pavyon vardı bir tane.
ee, İçki tüketim burada yüksek galiba.
Ulan bu adam bir de kendi işletmesine götürmüyor mu?
Fazla
Restoran var.
lafı ağzından al bırak abi. Lafı ağzından al. Kendi işletmesi gibi bir yere gidiyor abi.
Abi kendi işletmesi olsa ne olacak? Ne değişir mesela yani? Hani bildiğiniz bir yer varsa oraya gidelim.
Hayır, şans eseri ona denk geldik. Güzel bir
Hani neyi değiştirir hani?
Sefa tost.
Ya siz bu adamın soru sorduğu insanlara niye karışıyorsunuz ya?
Allah billahi ya. Sefa tost, tost yiyeceğiz ya.
Çocuğa soru soruyor, çocuğa soruyorsunuz diyorsunuz.
Adama tost ne kadar dedim?
Çocuğa sor.
seksen lira dedi. Ne yapıyorsun abi sen dedim ya.
Bulalım da
Antalya'ya dedim, merkezinde dedim, elli lira dedim, sen ne diyorsun dedim ya. Ondan sonra geldi, siz beni dedi yanlış anladınız dedi. Bir tane ekmek dedi seksen lira dedi. Bütün.
Yo yo Metin, o kıvıracak göstereceğim.
Ee, aha bak Park Kanyon tesis işte, tamam.
Kıvıracak.
Ee, orada bir renk değişti ama.
Yani yeseydik seksene kakalacaktı değil mi Veysel abi?
Tabii.
Tabii. Çünkü
Aa, gel lan gel, burada bir tane Avrupalı var. Sefa. Kanki.
ondan önce ihtiyar biri bana çay ısmarladı.
Usta eyvallah.
Metin buraya geldik mi lan daha önce?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Afrika, yedi yüz elli
Ha?
Burası mı?
Afrika.
Geldik geldik.
Aha.
Değil mi? Simav'dan dönerken.
Tamam.
C Z diyor. C Z neresi lan?
Bak bodoslama koy şöyle.
Çarşının içinde.
Bodoslama koy
Adamı
İsmi ne?
şöyle.
kapatın adamı. <laughs> Adam beni kapat, kaçamazsın adam.
Dur bir dakika.
Adamı kapatın.
Işıklarını kapatın az bir dakika.
Adamlar yabancı ha.
Oh. Afrika'nın modeline bak.
yedi yüz elli Afrika.
Abi gel şuna bakalım, derece gösteren şeye bak.
doksan sekiz, doksan dokuz.
Çok güzeller, orijinal.
Adam doğru makineyle yola çıkmış.
Şş, bu çok rahat oluyor diyorlar. Ha Sefa şuna otursana lan sen bir.
Ya.
Çantada ne güzel lan, kibarcık kibarcık, küçük küçük. Bağlamış.
Yana bakmıyorum, şeye bakıyorum.
Kilometre mi? Kaç bin yazıyor?
yüz otuz.
Ha buraya girecekmişiz, restoranın oraya.
yüz otuz mu?
otuz mil miymiş?
yüz otuz mu?
yüz otuz bin mi?
O zaman oraya alalım ya.
Mil mi? Mil olarak çevir.
Ha buraya gir.
Kilometre yazıyor ya.
Kilometre yazıyor ya.
Metin abi. Oraya alalım o zaten buraya girecekmişiz.
Tamam tamam. Abi sinyalin güzelliğine bakar mısın?
Aynen ya.
Löp löp sinyal var adamda.
Şu oraya
Senin internet
Bak bu çanta da güzelmiş ha.
girecekmişiz, oraya alalım olmadı.
sesin gelmiyor.
Çift kilit var onun.
Çantanın
Burak abi yer var mı orada?
Ha tamam.
genişliğini görüyor musun?
Gelin gelin, yer var burada, hepiniz gelin.
Aynen bayağı bir geniş ya. Bir de buna iki kişi oturuyorlar. E bir dakika, oturma alanı da evet dar.
Dar.
E bu kadar geniş çantayı nasıl almış bu?
Yani buradaki bayanın zayıf olması lazım.
Çok fazla dışarıda.
Şu çantalar çok küçük ya. Baksana şunun hacmine. Çok ince.
Aynen ufacık.
Nostalji Afrika değil mi?
Niye oraya bırakmadın lan? Duymuyor ki sen.
Ne olacak olacak.
Uşak Ulubey kanyonlarına geldik. Altı motosikletiz. Selçuk abi, Murat abi, İzzet abi, Samet, Metin ben. Şurada Park Otel Restoran var karşıda. Orada yemek yedik. Biz yemek yedik. Veysel abi hamburger yedi.
Sefa.
Galoş.
Galoş giyiyorsun kardeşim.
Nerede?
La galoşları atmadık. Ya adam yüz kırk kilo adama galoş giydiriyorlar.
Ayakkabım Allah'tan oldu.
Ulubey Kanyonu. Evet, tamam oldu. Bunu bırak. Şarjım azaldı. Ulubey. Uşak'tayız. Ulubey Kanyon'dayız. Şimdi buradan Simav'a geçeceğiz. Son durağımız burası olabilir. Olmadı Simav merkezde tekrar dururuz.
Hayda bir daha bak.
Ne yapıyorlar abi onlar?
Hadi bir daha bak.
Otağın başına geçtiler.
Gel şöyle babamızın sağına.
Lan Selçuk abiden önce çadır buldunuz ya. Yurt.
Moğolistan hatırası.
Moğolistan hatırası mı?
Ha.
Pek Moğol çadırına benzemiyor ama olsun.
Yörük Bey'imiz.
Olsun.
Oturan Veysel abi.
Kabile reisimiz burada.
Ne diyecek misin?
Oturan boğa.
Hakikaten boğa gibi dolduk ha.
Boğa gibi.
<laughs> Boğa gibi dolduk.
Biz hepimiz, ben video çektim, biz hepimiz yemek yedik.
Za
Veysel abi hamburger yedi dedim.
Dedin mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Videoda dedim.
Özlemiş hamburgeri. <laughs>
Risk almamıştım.
Hamburger yiyip de mideyi patatesle dolduran adam.
Risk yoksa baş risk yoksa başarı da yoktur diyorlar ya.
Abi kampı burada atsak olmaz mı?
Hakikaten ya. Motorları da
Risk alacaktım kavurmayı.
Bir buçuk saat gitmeye gerek yok.
koyarız içeriye.
Burada mı kalalım?
He.
Ha tabii canım, motorları da koyarız içeriye.
Abi senin çadırın var mı?
Yok.
Yok.
Senin var mı?
Yok.
Senin var mı abi?
Yok.
Senin var mı?
Burada hiç çadırcı yok.
Çadır var abi işte.
Senin var mı?
Az önce.
Burada hiç çadırcı
Senin var mı abi?
Onun da yok.
yok.
Abi ben
İkinizin
Senin var mı?
Herkes konforuna
var sadece.
Benim de var.
ben akşam geldim,
Tamam, sadece
Biz kalalım.
çadır alınmıyor falan dedi Osman.
ikinizin var.
Sana sordum.
Tamam biz
Sen o ara
Sana ben yazdım gece ama.
çoğunluğuz ya.
yazdın.
Çadır istiyorsak bunları
Yazdın da böyle bir
Gece ben
boğarız çökeriz.
ortam
yazdım, o vazgeçti.
Bir dakika ben şey merak ettim. Bana sordun, ben ne dedim?
net bir şey demedin ya.
Ben ha?
Dedi adam ya.
O an şeyle uğraşıyordun.
Kıvırma şimdi arkadaş, adam kıvırma.
Ben özellikle elli kere dedim ki
Şey,
Adam dedi ki bu akşam
konsept komple çadır.
sizin çadırda duş var mı?
Kaplıca'da kalacağız. Cumartesi günü akşam için çadır kuracağız dedi.
Sizin çadırda
Bu adam
Net bir şey
duş var mı?
niyetliydi bu arada.
demedi.
Bu adamın kafasını Osman abi sen karıştırdın.
Tabii tabii tabii. Evet.
Bu adam dedi ki kalalım dedi.
Osman ya herkes evde kalıyor dedi.
Ya dedi yağmur yağış kafayı mı yedin dedi.
Sen de net bir şey demedin. Dedim galiba bunlar dedim ben. Pastane şeyi konuşmuş.
Köylü müsün sen dedi. Çadırda hep yatıyoruz zaten dedi. Öyle şeyler söylemiyor.
Karambole geldi.
Vallahi ben de çadırı bıraktım Antalya'da, getirmedim.
Oğlum sana şey dokundu mu? Yedi.
Veysel'cim he de geç. He de geç, boş ver.
Karışık ızgara dokundu.
Dokundu sana. Hangisi dokundu sana?
Boş ver.
Karışık ızgara.
Nasıl geldiyse hadi yürü yürü.
Hamburger yeseydim böyle olmazdı.
Hadi kalk hadi kalk yeter. elli tane sigara içtin hadi.
Hadi gidelim yeter bu kadar, koy koy.
Yol bizi bekler.
Buraya, buraya bir daha gelirsem ama hamburger yiyeceğim. İçimde kaldı. Yeri, yeri siz tarifçiyiz abi.
Hayır, öne geçmen gerekiyor ya.
Yok, o arkadan bize söyler.
Sen devam et, ben sana tarif ediyorum, devam et.
Neyi söyle, sağ mı sol mu? Sola dönmeyeceğiz biraz.
Biz yeni, yeni, yeni nesil tarifçiyiz abi.
Yok
Sefa konuş.
Sağdan.
aslan geçti. Bak şu çocuğu havaya sokma.
<laughs> Bak yirmi altı derece falan da yirmi dereceye kadar indi hava.
Evet.
İnsanın tarafı
Ne bilir? Metin abi çıkacak buraya. Neyse. Hadi lan bayağı yürü yürü yürü. Abi.